Selamlar, bugün birlikte harika bir tablet incelemesi yapacağız. Ultra hafif, ultra ince, ultra performanslı ve daha önce görmediğiniz bir ekrana sahip. Bugünkü konumuz Huawei MatePad Pro PaperMatte Edition. Şimdi PaperMatte ile alakalı daha önce tablet görmüş olabilirsiniz ama bu gördüğünüz ürünün paneli OLED. Yani dünyanın ilk kağıt hissi veren OLED paneline sahip tableti şu an önümde duruyor. Şöyle biraz daha geri çekeyim, kutu netleşsin ya. Ve tabii ki yanımızda Huawei'nin M-Pencil modeli var. Bu videoda ikisini birlikte inceleyeceğim. Şimdi Google Play Store var mı, Google uygulamaları çalışıyor mu gibi soruları duyar gibiyim. Evet, çalışıyor. Bunların da hepsini detaylı göstereceğim. İsterseniz çok konuşmadan bir an önce kutuyu açalım. Ram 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 ram. Evet, öncelikle kalemimizi açalım. Küçükten başlayalım. Üzmeden açalım. Evet, Huawei'nin M-Pencil modeli. Üçüncü nesil olan bu arada. Nearlink teknolojisi sayesinde tam 10.000 seviye basıncı algılayabiliyor. Daha özelliklerini sayacağım ama hop, önce çıkaralım. Evet, kutu içerisinden kağıtçıklar çıkıyor. Bir tane kalem ucu ve bir de kalemin kendisi çıkıyor. Şurası tablete tutunan manyetik kısım. Uç kısmı da bu şekilde gözüküyor. Şimdi tablete geçiyoruz. 13.2 inç olduğunu buraya belirtmişler ve Nearlink desteği burada da yazıyor. Hop. Evet, tabletimizi kaldırıyorum. Şu kapağı kaldırdım. Oh. Bu ne? Katman katman. Bitmiyordu. Heh. Öncelikle şu kutunun içine bakalım. Tip A'dan tip C'ye şarj kablosu ve hem tip A hem tip C girişli 100 wattlık bir şarj adaptörü. Kendi kablosunun diğer ucu tip A olmasına rağmen tip C girişi koymaları güzel olmuş. Yani kablo yanınızda olmasa bile yine tip C girişini kullanarak şarj edebiliyorsunuz. Güzel detay. Aa, bir dakika. Bunu bir kontrol etmek istedim. Hem tip A'dan hem tip C'den 100 watt alabiliyorsunuz. Şöyle şuradan da göstermiş olayım. Devam ediyorum. En sevdiğim olay. Ve içinden bir tane de Huawei yazılı gayet güzel hissettiren mikrofiber bir bez çıkıyor tableti silebilmeniz için. Bitmedi, devam ediyorum. Ve içerisinden kılıfımızla birlikte geliyor ve bu kılıf hem touchpad'e hem de klavyeye sahip. Yani bu gördüğünüz kitle birlikte tabletimizi bir laptopa çevirebiliyoruz. Şöyle detaylarına da göz attığımızda şurada bir menteşeye sahip. Burada kamera deliği var. Arkasında da Huawei yazısı. Ve gelelim klavyemize. Numaratör olmayan TKL dediğimiz, yani 10 keyless formunda bir klavye karşılıyor bizi. Her şey olması gereken yerde ve gayet güzel bir basış hissiyatı var. Yani bir laptop klavyesinden farksız. Alt kısmına baktığımızda ise tam ortada bulunan genişçe bir touchpad yapmışlar. Yine üst tarafına baktığınızda Fn kombinasyonuyla kullanabileceğiniz fonksiyon tuşları var. Bunlar da multimedya tuşlarına dönüşüyor. Ve geldik tabletimize. Bir şey diyeyim mi? Ya bayağı ince. Şöyle çıkaralım güzelce. Oha, bez inanılmaz siliyor bu arada. Şaka gibi ya. Herhangi bir böyle bir sıvı falan kullanmadan bu kadar güzel temizlemesi. Evet.
Zaten baktığınızda ekran kapalı olsa bile bir farklılık hissetmişsinizdir. Mat bir panele sahip. Hatta neredeyse hep OLED paneller parlak bir kaplama kullanır. Bunda gördüğünüz üzere durum farklı. Ve asıl olaya gelmek istiyorum. İncelik. Gayet ince bir tasarıma sahip ve güzel hissettiriyor. Şuradaki sticker'ı sökelim ama. <laughs> Ya ağlayacağım. Bak şunu söküyorum bak. Şu beni delirtiyor abi. Bunu temizlemekle uğraşacağım şimdi. Şu arkadaki sticker'ları falan halledeceğim ama görüntüsü gayet premium ve hoş. Özellikle şu dediğim gibi incelik ve hafiflik kısmı benim çok hoşuma gitti. Arka tarafını size de göstereyim. Böyle dokulu bir tasarım var. Böyle çatlak çatlak yapmışlar. Güzel gözüküyor. Ve hemen şurada iki tane yapay zeka destekli flashlı kameramız var. Tableti bir çalıştıralım. Oho, yine mi şarj yok? Varmış. <laughs> Tabii normalde üstüne bastığınızda böyle bir ekranda bir değişme olur ama OLED panel olduğu için ve siyah plan olduğu için anlamadım açıldığını. Baksana abi, hiç çerçeveler bile gözükmüyor çünkü gerçek siyah. Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna. Bu arada ekranın dokunma hissiyatı çok farklı. Daha önce dokunmadığım bir yüzey gibi. Daha doğrusu dokunduğum bir yüzey ama hiç ekran gibi değil. Granit bir tezgaha dokunuyormuş gibi hissediyorum. Bu arada ekran çerçeve oranı da gayet iyi. Şu üst tarafta küçük bir çentik var. Ortasında da ön kameramız mevcut. Hem parmak izi var hem yüz tanıma var. İsterseniz bir de şifreyle kilitleyebiliyorsunuz. Yüzü tanımlayalım ya. Önce bir şifre belirlemem gerekiyor. Güvenlik çok önemli. Evet, 25 santime kadar. Oha. Tamam. Çok hızlı okudu bu arada. Hadi şeyi de yapalım. Parmak izini de hemen şu yanda gördüğünüz tuşa parmağımı bastırıyorum. Her yerini dokundurdum parmağımı valla. Oo, tamam, bu da okey. Evet. Tabletimiz kendine geldi. Ya bu arada şu siyahlar, bakın çerçeve belli olmuyor siyah bir ekranda kullandığınızda. Acayip akıcı ekran, 144 Hz ve çözünürlüğü de çok iyi gözüküyor. Bir tabletin sağına soluna bakalım. Öncelikle üst kısma baktığımızda burada iki tane hoparlör görüyoruz. Burada kilit butonu ve parmak izi okuyucusu. Hemen yan tarafını çevirdiğimde burada ses açma kısmı butonu. Sanıyorum ki mikrofonlar. Diğer tarafına baktığımızda herhangi bir buton yok. Ve alt kısmında da yine iki tane hoparlör. Ayrıca tip C şarj girişimiz var. Kalemimizi de oturtalım. Zaten şap diye yapıştı. Algıladı da direkt bağlayalım. Şimdi bu panelin tek özelliği OLED ve mat olması değil. Zaten paper matte diye geçiyor üstünde. Yani kağıt hissiyatı olan bir ekran ve dediğim gibi dokunduğumda elime bile değişik bir hissiyat getiriyor. Ve kalemle dokunduğumda çok daha... Evet bak, o hissiyat var. Seste de var bu arada. Sanki kağıda yazı yazıyormuşsunuz hissiyatı var. Bu arada kalemi tablet üzerinden şarj ediyorsunuz. Buraya koyduğunuzda pil yüzdesi yazıyor. Ve ardından üstünde takılıyken tabletin bataryasından şarj oluyor. Şimdi bir kılıfımızı da takalım.
Zaten mıknatıslı, kendisi şap diye oturdu. Evet. Direkt olarak bunu da algıladı. Bağlayalım. Evet, hızlı bir şekilde bağlandı. Bak size touchpad'i kullanarak neler yapabileceğinizi de gösteriyor. Aa, bu arada touchpad'in basım hissiyatı da çok acayip. Direkt böyle tıklayabiliyorsunuz. Komple kapatalım. Kapattığımızda bile laptoplara nazaran daha ince bir görüntü sunuyor. Altını kaldırıyorum. Bu şekilde bir laptopa dönüşüyor diyebilirim. Şimdi ben bu ürünü biraz deneyimlemek istiyorum, biraz kurcalamak istiyorum. Ardından daha detaylı size anlatmak istiyorum. Ben şimdi gidiyorum ama siz teknik özellikleri izlemeye devam edin. Evet, teknik özelliklere ekranımızda başlayalım. 13.2 inçlik devasa bir panele sahip. Huawei bu panelin ismini Esnek OLED PaperMatte olarak isimlendirmiş. 2880'e 1920 piksel sıralamasına sahip ve piksel yoğunluğu ise 262 ppi. Ve 10 bit renk desteği sunuyor. Yani 1.07 milyar rengi bize gösterebiliyor. Bunun yanında da DCI-P3 renk gamutunun %100'ünü kapsıyor. Yani bu gördüğünüz ürünle zaten OLED bir panele sahip olduğu için çok rahatlıkla renk çalışmaları yapabilirsiniz. İster video editi, ister Photoshop, ister tasarım olsun, her türlü renklendirmeyi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ekran gövde oranına gelirsek %94. Benim şu ana kadar gördüğüm en yüksek tablet ekran gövde oranı bu. Gerçekten çerçeveleri incecik. Şöyle size de buradan tekrar göstermiş olayım. Hani bu ince çerçeveyle birlikte gerçekten çok şık duruyor. 1 milyona bir kontrast oranına sahip ve 144 Hz tazeleme hızı sunuyor. Zaten bunu tableti kullandığınızda direkt olarak hissediyorsunuz. Gayet akıcı ve hızlı gözüküyor. Şimdi sürekli paper matte falan diyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bakın ışığa doğru çeviriyorum. Aşırı bir parlama yok. Normalde OLED panellerde parlak yüzey olduğu için şurada direkt olarak buraya vuran bir softbox var. Direkt ayna görevi görüp şu ışığı görmeniz gerekiyordu. Bakın sadece böyle çevirirken ufak bir böyle parlama oluyor. İşte paper matte teknolojisi bu. Üstündeki kaplama hem parlamayı engelliyor, aynı zamanda yansımayı da engellemiş oluyor ve kağıt hissiyatı yaratıyor. Ve bu kaplama aynı zamanda gözünüzü yormasını da engelliyor. Yani uzun süreler çalışıyorsanız, bir şeyler okuyorsanız tabletten bu tarz bir ürün sizin için daha iyi olabilir. Ürünün boyutlarına gelirsek hemen şurada çıkacak. Buradan okuyabilirsiniz. Ağırlığını ben söyleyeyim, 580 gramlık bir ağırlığa sahip bir tablet için gayet hafif. Bu arada tamamen metal bir kasaya sahip olmasına rağmen bu ağırlıkta. Şimdi biraz tabletin iç donanımına girelim. İçinde chipset olarak Huawei'nin kendi üretmiş olduğu Kirin T92 modeli var. Kendisi 8 çekirdekli bir işlemci ve grafik birimi olarak Mali G78 kullanıyor. İşletim sistemine gelirsek de Harmony OS kullanılmış. 4.3 sürümüyle birlikte geliyor. Bu arada Harmony OS deneyimlememiş olanlar için söyleyeyim, Android'e çok yakın bir arayüz ve içerikle karşılaşıyorsunuz. Sadece Google servisleri eksikti ama bu da tamamen halledildi. Teknik özelliklerden hemen sonra bunları nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim.
RAM ve depolama tarafına gelirsek Türkiye'de satılan modelde 12 GB RAM, 512 GB depolamaya sahip. Pil kapasitesine gelirsek şu ince tasarıma rağmen içine 10.100 mAh'lik bir batarya sığdırmışlar. Sıfırdan %80'e 40 dakikada dolabiliyor. Tamamen şarj etmek isterseniz de %80'den sonra pili korumak için yavaşladığı için 60 dakikada dolduruyor. Yine dediğim gibi bu büyüklükte bir bataryayı bir saatte doldurmak gayet iyi. İçinden zaten biliyorsunuz 100 Watt Supercharge'la birlikte çıkıyor. Kullanım süresine gelirsek aralıksız kullanımda ve yoğun kullanımda 10-11 saat şarja gidiyor. Eğer video izlemek gibi şeyler yaparsanız da 15 saat gibi bir süre sunuyor. Şimdi bu süre çok uzun gelmemiş olabilir batarya büyüklüğüne göre. Ama şöyle söyleyeyim, OLED bir panele sahip. Yani fazla güç tüketen bir panel türü ve aynı zamanda kocaman bir ekran bulunduruyor. Yani böyle iş, güç, günlük kullanım için gayet yeterli olacağını düşünüyorum ben. Kablosuz bağlantı teknolojilerine gelirsek de Wi-Fi 6 desteği sunuyor ve Bluetooth versiyon 5.2 kullanılmış. Ve kodek olarak AAC ve SBC'nin yanında LDAC desteği de var. Yani Bluetooth üzerinden kayıpsız müzikler de dinleyebiliyorsunuz eğer dinlediğiniz program destekliyorsa. Şimdi hoparlör kısmına geleyim. Üzerinde 6 tane hoparlör, 4 tane de mikrofon var. Sesi çok iyi. Sesini patlatalım. Başka bir şey daha açayım. Ya bu arada hep böyle bu tarz müzikler açıyorsun falan diyenler oluyor. Yani telifli müzik açamıyorum zaten. Çok daha güzel müziklerle test yapabilirsin diyenler için söylüyorum. Öyle her müziği açamıyoruz maalesef. Yani ses kalitesi vesaire ben çok beğendim. Ses seviyesi daha yüksek olan tabletler kullandım ama yine gayet yeterli. Şimdi gelelim kamera kısmına. Toplamda 3 tane kameramız var. 2 tane arkada, bir tane de önde olmak üzere. Ana kameramız 50 megapiksel çözünürlüğe sahip. Diyafram değeri ise f1.8 ve otomatik odaklamaya sahip olan bir lens. Bir de geniş açı lensimiz var. 8 megapiksel çözünürlüğe sahip. f2.2'de diyafram değerine sahip. Bu lenste otomatik odaklama yok. Sabit odak. Zaten hani alan derinliği yaratamadığı için geniş açı lenslerde genellikle otomatik odaklama olmaz. Ön kameraya gelirsek de 16 megapiksel çözünürlüğe sahip. Diyafram değeri ise f2.0. Yine AI desteği sunuyor tüm kameralar. İşte şu yüz güzelleştirme, kendini pürüzsüz yapma gibi durumları bunda da yapabiliyorsunuz. Ben çok sevmiyorum o şeyleri. Yani çok abartınca özellikle böyle Seda Sayan gibi oluyorsunuz. Şimdi video kaydı tarafına gelirsek de 4K 30 kareye kadar kayıt yapabiliyorsunuz ana kamerayla. Geniş açı kamerayla 1080p 30 kareye kadar kayıt yapabiliyorsunuz. Ön kamerayla da 1080p 60 kareye kadar kayıt yapabiliyorsunuz. Hepsinin böyle son limitleri farklı olmuş. Kamera modlarını da sizlere göstereyim. Şunu bir çevireyim. Bakın şurada Pro modu var, Slow Motion var, panorama var, Timelapse var, yüksek çözünürlük seçeneği var. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. İşte video modu var, foto var, portre modu var, gece modu var ve aperture modu var. Aperture modu dediğimizde şu arkaya nasıl gösterebileceğim bilmiyorum. Alan derinliğim çok yok. Bu arkayı işte portre modunda yaptığımız gibi Bulanık yapma modu ve bunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada diyafram seçeneği de var. Hiç bu şekilde anlatmayayım. Şimdi kameralarıyla yaptığımız çekimler gelsin.
Evet, şu anda beni ön kameradan görüyorsunuz. 1080p 30 kare çekiyorum. Şöyle ters ışığa da geleyim. Daha doğrusu şimdi düz ışık oldu. Şimdi ters ışığa geldim. Görüntü bu şekilde. Bana sorarsanız bir tablet kamerasına göre gayet iyi. Kirpik kalmış şuramda. Yeni uyandım ha, helal edin. 4K 30 kare çekiyorum. Şu an hava günlük güneşlik. Artık yavaş yavaş yaz geliyor diyebilirim. Şöyle bir yakınlaştırma yapacağım. Evet, yakınlaştırınca biraz patladı. 6x yakınlaştırdım şu an. 1x'e geri aldım. Müthiş ya. Yürüyüş yapacağım birazdan.
Evet, teknik özellikler bu kadardı. Şimdi biraz tableti kurcalayalım. Evet, şimdi sizlere Google servislerini nasıl bu Huawei tablette kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Bakın gördüğünüz üzere Google Play Store var burada, YouTube var. Bunlar hep Google uygulamaları. Bakın Gbox diye bir uygulama var. Bu gösterdiğim programı Huawei App Gallery'den indirebiliyorsunuz. Gbox'a tıklıyorum. Bakın içerisinde Google servislerine dair bir sürü program var. Hatta daha da fazlası var. İşte Netflix, Uber, Microsoft Teams, Zoom gibi uygulamalar da mevcut. Google servislerine bakarsak en çok kullanılanlar zaten Google Play Store'u indirebiliyorsunuz buradan ve Android'in desteklediği tüm programlarda erişebiliyorsunuz. İşte Google var, Google Maps var, Google Photos, Google Drive, YouTube Music, Gmail, Google Sheets, Google Documents, Google Meet, aklınıza gelen tüm Google programları mevcut. Ve Google Play Store'a girdim. Buradan dilediğiniz tüm Android uygulamalarına erişebiliyorsunuz. Yani gayet basit, kendinizi çok yoracağınız bir işlem yok. Bir program indirip içinden Google Play Store'u indiriyorsunuz, bu kadar. Evet, şimdi bence tabletteki en önemli özelliklerden biri olan multitasking özelliğini deneyelim. Bu arada her tablette olmayan bir özellik ama kesinlikle olmalı bence. Multitasking ne bilmeyenler için anlatayım. Birden fazla programı aynı anda açıp aynı anda yönetebilmenize imkan sağlayan teknoloji. Hatta özellikle katlanılabilir telefonlarda çok kullanılıyor bu özellik. Ama bu tablette de göstereyim sizlere. Bunu da gayet kolay yapmışlar. Evet, öncelikle yapmanız gereken, şöyle kaydırıyorum. Arka planda çalışan tüm uygulamalar önüme geldi. Örnek olarak YouTube'da göstereyim. Bakın şurada köşede bir ikon var. Ona tıklıyorum. Bakın küçük pencere olarak açıldı. Bir de misal veriyorum, ne açalım? Takvim açalım. Takvimi açtım. Bakın burada YouTube kenarda çalışıyor. Hatta şöyle ana sayfayı açalım. Huawei MatePad Pro. Şöyle yazdım, açtı.
Bu pencereyi istediğim yere sürükleyebiliyorum. Bunun yanında boyunu ayarlayabiliyorum. Mesela örnek olarak bir video açıyorum. Bakın burada video oynuyor, dediğim gibi uygulamanın istediğim yerine küçültebiliyorum ve ayarlayabiliyorum yerine. Bir yandan diğer uygulamada bir şeyler yapabilirken bir yandan videomu da izleyebiliyorum. İsterseniz bu arada direkt bunu sürükleyip yan tarafa da atabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman tek tıkla tıklayıp ulaşabiliyorsunuz. Şimdi size ekranı ikiye bölmeyi göstereyim. Şu görmüş olduğunuz çizgiye basılı tutuyorsunuz ve bakın. Şu an yan yanalar. İkisini de istediğim gibi kullanabiliyorum aynı zamanda. Bunu dikey de kullanabiliyorum aynı şekilde. Gayet güzel yapmışlar. Yerlerini de değiştirebiliyorum. Ya çok kullanışlı ve hızlı olmuş açıkçası. Dilerseniz bu klavyeyi de kullanabiliyorsunuz ya da dilerseniz üstten kaydırarak şunu kapattığımda klavyeyi de buradan erişebiliyorum. Mesela bir OLED test videosu açtım. Aynı zamanda HDR ve bu gördüğünüz ekranda HDR desteği sunuyor. Şöyle göreceğiniz üzere tekrar söylüyorum ama çerçeveleri göremiyorsunuz. Renkler falan çok canlı ve çok güzel gözüküyor. Siyahlar keza zaten muhteşem. Baksana şuna. Bu arada gerçek göze bir tık daha iyi gözüküyor kameraya nazaran. Onu da belirteyim. Bir de tabii ki çizim muhabbetine deneyelim. Bakın burada Huawei'nin iki farklı not programı var. Şuna girelim bir deneyelim. Ha, şeyi kapattım ya, doğru. Nearlink'in bağlandığında Pencil da otomatik bağlanıyor. Bağlı olmadığınızda çalışmıyor. Onu da yanlışlıkla göstermiş oldum. Artı butonuna basıyorum. Bakın şunu göstermek istiyorum. Basış şeyime göre şu an baskı uygulamıyorum. Sert basmaya başladım. Bakın basıncı algılayabildiği için gerçekten bir el yazısı gibi yazıyor. Şöyle temizleyelim. Yazım da çirkindir ama şöyle mesela el yazısıyla Mert yazmaya çalıştım. El yazısı kurallarını da unuttum ben gerçi. En son ilkokulda görmüştük. Bu arada şu ekranın kaplaması hani %100 bir kağıt hissiyatı yaratıyor diyemem ama normal o kaygan tablet ekranlarına göre çok farklı bir hissiyatı var. Hani gerçekten bir yere böyle yazı yazıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Şu an işte böyle not yazar gibi, böyle kağıda yazar gibi isterseniz şurada ızgaralar var. Böyle satır satır çıkıyor. Burada bir sürü kalem türü var. Ne deneyelim? Bakın bu arada elinizi de çizim konusunda algılamadığı için hani yanlışlıkla parmağınız değdiğinde çizmiyorsunuz. O yüzden elinizi rahatlıkla üstüne koyabilirsiniz. Kalemi değiştirelim. Rengi de değiştirelim. Siyah. <laughs> Bir şeyler deniyorum ama. Evet, 3 yaşındaki çocuğa yaptırsan anca böyle çizerdi. Hele bir denemek istedim bir şeyler. Benim lisede hastalığımdı şu kalem çevirmek. Bunda ağırlık dengesi normal kalemler gibi olmadığı için çok istediğim gibi olmuyor. Evet, şu sallama olayı yapılıyor. Ama şu... Aa.
Şu arka kısmı bayağı ağır geldiği için devriliyor. Ben de ne saçma şeyler gösteriyorum size ya. Evet, bir de sizlere GoPaint uygulamasını göstermek istiyorum. Hızlıca açalım. Şurada artı ikonu var. Çalışma alanınızı seçiyorsunuz. Burada istediğiniz gibi çizimler yapabiliyorsunuz. Yine böyle adımızı yazalım. Buradan işte font büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Burada opacity yani saydamlığını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan fırçayı seçebiliyorsunuz. Bu arada ben İngilizce kurdum bunu. O yüzden İngilizce, yani Türkçe'de kullanabiliyorsunuz. Burada çok farklı materyaller var işte. Çizim kalemi, yazı kalemi. Bu neymiş ya? Şelale şeklinde. Ha evet, bastırdığınızda kalınlaşıyor. İşte burada sketch için olan var, boyalar var. Sulu boya var, yağlı boya var, mürekkepler var. Bir sürü seçenek var böyle. İşte buradan renk dengesini, keskinliğini vesaire her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bir yandan Photoshop gibi katmanlar da var ve buradan rengi de tabii ki ayarlayabiliyorsunuz. Hatta sadece böyle düz plana değil, içeri işte resim aktararak da üstünde çalışmalar yapabiliyorsunuz. Gayet güzel, eğlenceli bir program yapmışlar. Evet, yavaştan videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Tablet mi, laptop mu? Bunun arasında kalanlar için güzel bir tercih çünkü ikisine de dönüşebiliyor. Laptopla kıyasladığımızda avantajları ne? Zaten dediğim gibi laptopa dönüşebiliyor. OLED olmasına rağmen mat bir panele sahip. Onun dışında genel olarak şarjı çok iyi gidiyor ve istediğiniz zaman her şeyini çıkartıp tablete dönüştürebiliyorsunuz. Dokunmatik bir ekrana sahip, kalemle birçok şey yapabiliyorsunuz. Ayrıca hafiflik. Yani böyle bu tarz ince iş laptopları 1 kilo, 1.2 kilo arasında değişiyor. Bu arkadaş şu gördüğünüz ürünlerle birlikte maksimum 800 grama kadar çıkıyor klavyeyi de dahil edince. Ve yine laptoplara nazaran kıyasladığınızda ön kamerası çok çok daha iyi ve bir de üstüne iki tane arka kameramız var. Yani genel hatlarıyla hem iş için hem eğlence için hem günlük kullanım için yeterli bir ürün. Söylediğim gibi ürünün linki aşağıda açıklama kısmında mevcut. Oradan tıklayarak detaylara erişebilirsiniz. Şöyle kalemini de oturtalım. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.